Ya tağutlar bile bir neferleri öldüğü zaman onları öve öve bitiremiyorlar. Kahraman diye anıyorlar. Övüyorlar da övüyorlar. Sen ise bütün zayıflığı ile beraber kendi bedenini Allah yolunda güçlü kılmaya çalışan bacın hakkında konuşuyorsun. Yazıklar olsun size ey Uhud münafıkları. Ama aynı senin dediğin gibidir, doğrudur. Bacılarımız esir düştü. Çocuklarımız yetim kaldı. Doğrudur. Ama bir fark var. Bizim bacılarımız Allah'ın ve Resulünün yolunda esir oldular. Bizim çocuklarımız sırf onun dini için yetim kaldılar. Sana gelince ey Uhud münafığı, sizin eşleriniz ise halının, mobilyanın, çarşının ve pazarın esiri oldular. Gıybetin, dedikodunun, alayın, eleştirinin esiri oldular. İşte bizimle sizin kadın